Merhaba Pusula Çağlayan ailesi, içeriğime hoş geldiniz. Bugün bayramlarda da sizi kurtaracak ve her zaman elinizin altında pratik bir tatlı olarak İzmir'e has, İzmir usulü diyelim, Şambali, Şam tatlısı, Şambaba tatlısı. Birazcık vereceğim tarif sokak tarzı olacak. Bu arada sevgili dostum Hasan Aydın, kendisi İsviçre'de yaşıyor. Bu tatlının hastası, sürekli mesaj atıp duruyor. Ne olur bir şambali tatlısı tarifi ver bize diye. Gerçeğini bulmak zor tarifin. Buradan sevgi ve saygılarımı gönderiyorum İsviçre'ye. Sevgili dostum Hasan Aydın için bu tatlıyı yapmış olalım. Değerli takipçilerim, bu şambali tatlısının gerçekten doğru tarifini bulmak kolay değil. Ben size sokak lezzeti olarak en hit tarifi vereceğim. Bu tarifi yaptığınızda gerçekten şambali tatlısını yediğinizden emin olacaksınız. Şimdi bu tatlının tarifi için malzemelerimiz yarım kilo irmik. Normalde 2 numara irmiğe ihtiyacımız var ama her yerde bulma şansımız yok. 3 numara irmik diye geçen bu marketlerde satılan normal paket irmiklerden alacaksınız. 1,5 su bardağı su kullanacaksınız hamurunu yaparken. 1 su bardağı şeker, 1 paket karbonat, 1 çay kaşığı karbonat, 1 pakette kabartma tozu. Karbonat lezzeti ağzınıza şey yapmasın diye kabartma tozu kullanarak karbonatı biraz kısmış oluyoruz. Şerbet için de 5 su bardağı şeker, değerli takipçiler, 4 su bardağı suya ihtiyacınız olacak. Burada bu tatlıyı güzelleştirecek en önemli kıvam yapacağınız şerbet. Değerli takipçiler, 1 çay kaşığı da limon suyuna ihtiyacınız olacak. Üzerini süslemek için 250 gram kadar şöyle yer fıstığı tuzsuz olursa daha lezzetli olacak. Birazcık da şöyle kasede ekstra irmiğe ihtiyacınız olacak. Üstü ve altı için. Burada püf noktası olarak şerbeti hiç yadsılamayın. Şerbet çok önemli. Macun kıvamında bir şerbet elde etmeyi başaracaksınız benim tarifimle. Bunu yaparsanız ancak bu şambali tatlısı istediğimiz o muazzam lezzete kavuşacak. Sıcak olarak pişirdiğimizde şambali tatlımızı yaklaşık 20-25 dakikalık bir pişirme süremiz olacak. Tatlı piştikten sonra şerbeti döktüğünüzde renk açılması yapacağı için güzelce nar gibi kızartacağız bu tatlıyı. Sonrasında şerbetimizi uyguladığımızda rengi çok açılmasın diye zaten süreçleri birlikte yapacağız değerli takipçiler. Dolayısıyla tarife bağlı kalmaya dikkat edin. Gerçek bir şambali yemek istiyorsanız Pusula Çağlayan'da olduğunuz için kendinizi çok özel hissetmelisiniz. Çünkü bu tarifleri elde etmek gerçekten çok zor değerli takipçiler. O yüzden de bizim kanalımızın takipçileri şanslı bu konuda. O yüzden de bu tatlı sonrası beğeni like'larınızı atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayan takipçilerimiz. Abone olanlar zaten ailemizin büyük katılımcısı olarak bizleri desteklemeye devam ediyor. Çevrenize, eşinize, dostunuza önerin. Lütfen rica ediyorum. Bizim videolarımızı tam zamanlı seyretmeye, bana destek olmaya gayret gösterirseniz size minnettar olurum. Kanalımızın büyümesi için bu çok önemli. Yani büyük bir kitlemiz var. Fakat genelde abone olanlar değil, abone olmayanlar daha çok seyrediyor. Ben tabii ki öncelikle kanalımızın abonelerinden bu destekleri bekliyorum değerli takipçiler. Çünkü sizlerle var olan bir kanal bu. Sizler büyütüyorsunuz bu kanalı. Bana ne kadar sahip çıkarsanız kanalımız o kadar güzel olacak. Fazla konuşmayalım. Şimdi bu önce şerbetimizi bir gerçekleştirelim. Çünkü şerbet pişsin, hazır olsun ve soğuya dursun. Sonrasında biz tatlımızı yapacağız. Tatlımız piştiğinde de soğumuş olan şerbeti tatlımızın üzerine dökeceğiz. Öncelikle şerbetimiz için şu şekerimizi bir dökelim. 5 bardak şeker, 4 bardak su. Şöyle bardak ölçünüzü de, bütün ölçülerinizi de fix kullanmaya çalışın. Değişik bardak ölçüleri kullanmayın ki su bardağı olarak kullandığınız ölçü fix olsun. Bütün malzemeler için aynı ölçülendirmeyi yaparsanız daha başarılı olur. Şimdi 5 su bardağı şeker ve 4 su bardağı suyu dökerek güzelce bir şöyle 15-20 dakikaya yakın bir kaynatacağız bu şekerimizi. Ondan sonra son şeyine doğru tavına geldikten sonra şerbet, limon suyumuzu ilave edeceğiz. Evet, şerbetimiz soğumaya bırakıldı. Şimdi şambalinin hamur kısmıyla hazırlık sürecine devam ediyoruz. Yarım kiloluk pakette almış olduğumuz irmiği bir kabın içerisine döküyoruz. Sonrasında şekeri ilave ediyoruz. Evet, 1,5 su bardağı suyumuzu yavaş yavaş ilave ederek mikserle karıştırmaya başlıyoruz. Değerli takipçiler, birçok yerde tariflerde yoğurt göreceksiniz. Yoğurt tatlısı, revani gibi bir tatlı değil bu şambali tatlısı. O yüzden süt ve yoğurt tarzı şeyler koymuyoruz. Sokak usulünün farkı bu. Bizim tarifimizin farkı bu. Suyla yapacağız. Gerçeği suyla yapılması lazım. Şimdi suyla dökerek güzelce şekeri yedireceğiz irmiğe. Sonrasında karbonat ve değerli takipçiler kabartma tozumuzu ilave edeceğiz ve süreci tepsiye geldiğine çekeceğiz. Bir 15 dakikaya yakın bu şekilde böyle çırpacağız değerli takipçiler. Şekeri iyice yedireceğiz. Sonra karbonat ve kabartma tozunu ilave edip bir 10 dakika daha çırpacağız.
Evet, bir 10 dakikada kadar çırptık. Şimdi şekerimizi veriyoruz. Kabartma tozumuzla karbonatımızı da ilave edelim. Sonra bir 5 dakika kadar daha çırpalım güzelce. Sonra bu arada 200 derece fırınınızı ön ısıtmaya alın. Fırınınız güzelce ısınsın. Sonra hamurumuz hazır olduğunda tepsiye döküp güzelce yayacağız. Süslemesini yapacağız. Fırına vereceğiz. Evet, güzelce çırpma işlemimiz bitti. Şimdi değerli takipçiler, şöyle 2-3 yemek kaşığı irmiği tepsimizin şöyle dibine şey yapıyoruz. Hamurumuzu dökmeden önce böyle bazı tariflerde zemini yağlayın falan diyor da yağlamıyoruz. Böyle bu tarifte öyle bir şey yok. Böyle 2-3 kaşık zemine irmik döküyorsunuz. Evet. Şimdi bu hamurumuzu güzelce tepsinin içerisine böyle yaydıralım. Homojenize yaymaya çalışın ki dökerken sonra düzeltmede zorluk çekmeyin. Çünkü yaptığımız her işin görseli de insanoğlunun göz zevkine de hitap etmesi gerekiyor. Hem damak aşkı hem görsel güzellik insanoğlu hepsini birlikte tercih ediyor. Dolayısıyla evet. Şimdi bazı tariflerde okuduğunuzda elinizi ıslatıp ıslak elle üzerini düzeltin der. Onu ben size bırakıyorum. Ben öyle yapmayacağım. Ben bir mutfak malası spatulasından yardım alacağım. Evet. Şimdi şöyle düzeltmemizi gerçekleştirelim. Eşit kalınlığa sahip olsun ki tepsimizde pişecek olan şey. Bir nevi şap betonu atar gibi düşünün. <laughs> Değerli takipçiler. Evet.
Normalde belli bir düzeltmeyi yaptığınızda şöyle tepsiyi biraz yere sert vurdurarak da bu düzenlemeyi yapabilirsiniz aslında. Bir sürü yöntemi var bunun. Maksat eşit kalınlığı dağıtmak. Dediğim gibi görseli de süslü olsun diye. Evet. Aslında şöyle yaptığınızda da zaten şey yapıyor. Şimdi şöyle birazcık üzerine de bu ekstra olarak koymuş olduğumuz irmik vardı biliyorsunuz. Zemine döktüğümüz gibi üstüne de böyle serpiyoruz. Hani bir nevi betonu şaplarken üzerine betonun suyunu emdirmek için yapmış olduğumuz şey gibi düşünün. Aslında inşaatta kullandığımız birçok tekniğin yemekte de böyle bazı karşılıkları var. Evet. Şimdi önceden şu hazırlamış olduğumuz fıstıklarımızı ister ikiye bölerek ister böyle benimki gibi bütün bütün fark etmez. Şöyle bir dilime iki tane gelecek şekilde gözünüzle ayarlayın ve gömün böyle. Kestiğinizde bir dilime iki tane gelecek. Haydi be, alamadık. 2, 2, 2, 2, 2. Evet. Şimdi şöyle de yapabiliriz aslında. Şöyle kesecekmiş gibi bunu iz yapmamız gerekiyor. Dilim dilim. Tam böyle kesmeden pişerken kesmek için fırından yine çıkartacağız bunu zaten. Şöyle bir mutfak spatulası yardımıyla şöyle göz kararı izlerinizi yapın. Tam derine inmeden.
Bazı küçük ayrıntılar her şeyi güzelleştiriyor. Evet. Şimdi fıstıklamamıza devam edelim. Evet, şambalimiz süslemesi bitti. Şimdi fırına vereceğiz. Yaklaşık bir 20 dakika güzelce pişireceğiz. Altını üstünü güzelce kızartacağız. Şerbeti döktüğünde rengi biraz açma yapacak. Ona göre biraz kızartmaya dikkat edelim. Evet değerli takipçiler, şimdi pişmeye devam ediyor ama izlerimiz kaybolmasın. Şimdi artık bir 12-13 dakika oldu pişeli. Şimdi şambalimizin şu iz olarak yaptığımız şeyini artık gerçek kesimini tamamlayalım. Sonra bir 10 dakika kadar daha pişireceğiz. Evet değerli takipçiler, pişirme işlemimizi bitirdik. Şimdi fırından çıkarttık. Gördüğünüz gibi şerbetimiz de macun kıvamına geldi. Soğudu güzelce. Şerbetlememizi güzelce yapıyoruz şimdi. Sonrasında bir 5 saat kadar dinlendirirseniz, güzelce emmesini beklerseniz şambaliniz muhteşem bir şekilde olmuş olacak.
Bir 4-5 saat dinlendirip çekmesini sağlarsanız servise hazır oluyor. Muhteşem şambaliniz. Evet değerli sevgili takipçiler, 5-6 saat dinlendirdik. Şimdi videoyu sonlandıralım. Şu görsel güzelliği bir tadına bakalım. Tepsinin geri kalanını daha bekletmeye devam edeceğim. Gördüğünüz gibi böyle macunumsu bir şerbetimiz oldu. Şahane bir tatlımız oldu. İçinin şöyle pişmesine de bakın. Bu şeyin 20 dakikada pişiyor gayet güzel. Şöyle muhteşem olmuş. Hem kıtır kıtır. Ne kadar uzun süre dinlendirirseniz şerbeti daha da böyle iyi çekip iyice lezzeti artırıyor. Gerçek sokak lezzeti, muhteşem bir şambaliye sahip olduk. Tavsiye ediyorum. Bu güzel lezzeti siz de deneyin. Bence çok beğeneceksiniz yaptığınızda. Gerçekten çok güzel. Hiç şişirmiyorum yani, muhteşem olmuş. Ben de ilk defa bu tarifi denedim. Gerçekten çok başarılı. Yoğurt yok, yumurta yok içinde. Suyla şahane olmuş. Hem hafif, lezzetli olmuş. Evet değerli takipçiler. Beğeni, like atmayı unutmayın. Lezzetli günlerde, tatlı düşlerde buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın. Şambali, şam tatlısıyla kalın. Hoşça kalın değerli Pusulacaglayan ailesi.